Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar ilk seferimizi yapacağız arkadaşlar. İkinci sefere geçmiştik biz. Şimdi bu sefer şeyden geçeceğiz. Reklam. Hemen geçelim reklamımızı. Seferlere basalım. Bu sefer nereden nereye gidelim? Tekirdağ. Tekirdağ tamam. Şimdi saat. Saat ben gece saat on bir buçuk yapalım. Sesli. Layla. Layla. Oyunu. Canım. Arkadaşlar sesim çıkmayabilir burada.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Basalım.
Rota oluşturuldu.
Kapatalım.
Rota oluşturuldu.
Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi. Sıktım kalbimi. Tekrardan yeni. Hadi tekrardan dene. Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi. Sıktım kalbimi. Tekrardan yeni. Hadi tekrardan dene. Ben bizi farklı sanmıştım. Yalan yok, harbi kanmıştım. Sen bana nasıl baktın bilmiyorum ama ben sana farklı bakmıştım. Duygularım varmış bilmiyordum. Sana her gece kendimi söylüyordum. Çok önemsedim görmediğim birisini. Aynı ilgiyi senden bekliyordum. Seni koydum hayatımın merkezine ama sen benimle takıldın öylesine. Bir şey böylesine, buna değdi mi hiç bana söylesene. Hallederdik, hiç zor değildi. Artık adın yavrum değil. Bir müziğimde sana zaafım var demiştim. Artık zaafım değilsin. Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi. Sıktım kalbimi. Tekrardan yeni. Hadi tekrardan dene. Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi. Sıktım kalbimi.
Tekrardan yine, hadi tekrardan dene. Sana açıkça gel benim ol demiştim. Çok hızlısın, ben sana zor yetiştim. Normalde takılır geçerdim ama sen de hiç böyle hissetmemiştim. Sonra da çıktı her şey yalan. Harbiden daldım oldum talan. Dedim lan ne oluyor sana Hakan? Maalesef dövme seçmek falan. Vücudum gösteri suçu eğilim. Kalbimle hep kavga ediyor beynim. Umarım pişman değilsindir. İnsanları affeden biri değilim. Bu şarkıyı herkes dinleyebilir ama sadece sen anlayabilirsin. Artık kimseye güvenim kalmadı, kendine gurur duyabilirsin. Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi. Sıktım kalbimi. Tekrardan yine. Hadi tekrardan dene. Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi. Sıktım kalbimi. Tekrardan yine. Hadi tekrardan dene. Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak. Sıktım kalbimi. Tekrardan yine. Hadi tekrardan dene.
Alfa.
Yarama tuz bastım, doğdum küllerden yine. Kafama çok taktım, vurdum bile. Acımı sardım, sağlığımı dağıttım. Ama bil ki böyle rahat, rahat böylesi. Sonuçta görmem böylesi. Artık olsun öylesi. Sonuçta görmem böylesi. Görmem böylesi. Belli değil bilmedim, acaba söylenerdim. Ona sar sözleri.
İşte arkadaşlar
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Arkadaşlar videomuz böyleydi. Şimdi part birinci bölümü arkadaşlar. Birinci bölümü. Yeni, yeni sefer.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam.
Şimdi şimdi burada şey lazım bize. Hmm, neydi? Molanın, mola falan verdik ya arkadaşlar. O yüzden mola verdiğimiz iyi oldu çünkü e, şey olacaktı. E, dün yolcular memnun kalmayacaktı. Bakalım yüz artı yüz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.